Soldaki menümüzden öncelikle Excel'i dışarı aktarıyoruz. Bu bizim ürünlerimizin tamamını Excel dosyası olarak dışarı aktarıyor. Gördüğünüz gibi benim bütün ürünlerimin bilgilerini, ürün listemi dışarı aktardı. Burada güncellemeler yapabiliyorum. Bu şekilde ve burada herhangi bir eksik sütun olmaması lazım. Çünkü uygulamamız bizim ürünlerimizi listelerken sadece buradaki sütunları kullanıyor. Eksik ya da fazla bir sütunumuz varsa onu bulamıyor ve bu yüzden dolayı kabul etmiyor. Eğer siz de dışarıdan bir Excel dosyanızı uygulamaya koymak istiyorsanız öncelikle uygulamamızdaki Excel dosyasını bu şekilde dışarı aktarın ve bunun üzerinde değişiklikler yaparak ondan sonra göstereceğim içeri aktar seçeneği ile uygulamamıza ekleyebilirsiniz güncel listenize. Değişiklikleri yaptıktan sonra bunu Excel olarak kaydediyorum. Unutmamak için adına güncel liste diyelim. Uygulamamıza dönecek olursak bu Excel dosyasını soldaki menüden Excel içeri aktar seçeneğine basarak içeri aktaracağız. Öncelikle dosyamızı seçmemiz gerekiyor. Ben adını güncel liste koymuştum ve direkt açıyorum. Burada seçeneklerimiz var. Yeni ürün içeri aktarılsın mı? Evet. Var olan güncellensin mi? Bizim amacımız zaten biraz daha buydu. Ve kaydete bastığımızda biraz bekliyoruz. Ve yeni ürün listem artık Motus tarafından tanımlanıyor. Ve burada soldaki menüden toplu ürün düzenle seçeneğine bastığımda burada güncel ürün listemi görebiliyorum ve aynı zamanda Excel dosyası olarak dışarı çıkartıp ürünlerimi geri içeri aktarmama gerek yok. Uygulama içinde de soldaki menüden toplu ürün düzenleye bastığınızda mesela ben eti burçağımın fiyatını yirmi beş yapmak istiyorum. İki kere üstüne tıklıyorum. Buradan yirmi beş diyorum. Enter'a basıyorum ve gördüğünüz gibi güncellenebiliyor. Bütün değerler için bunları yapabiliyorsunuz. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere.